Ve birinci turu ben kazandım. Evet arkadaşlar, şu an birinci tur ben kazandım. İkinci turda ben kazanmam lazım. Yoksa üçüncü turu yapacağım.
Kırmızı tercih ettim ha.
Hadi gel bakalım, gel. Gel bak çıktım, ebelesene ebelesene. Gel bak ebelesene.
Kırmızı tercih ettim ha.
Hadi gel de ebele.
Yedin yedin yedin.
Hadi ebele, süren bitiyor hadi. Hadi gel. Ay arkadaşlar, ebeleyemedim. Ben gelemezsin. <laughs> Ya kaçtı. Ya süren bitiyor, hadi gel şuraya. Süren bitiyor. Hadi çıkmazsan şu an ikinci turu yapamayacağız ha. Bak direkt kapanacak, hiçbir şey söyleyemeyeceğiz. Evet gel. Gel.
Hep
Ya hayır, ben ebelemeyeceğim. Hadi gel. Gel ebelesene. Hadi bak süren bitiyor. Süre var biliyorsun. Gel. Gel bak kamera var, kameraya vurma. Gelsene. Hemen kaçma ama bak süren bitiyor.
Sıra.
Evet gel. Evet ebeledim ebeledim ebeledim.
Abone
<laughs> Arkadaşlar ebeledim şu an. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Evet arkadaşlar, iki turda ben kazandım.
Ya
<laughs> Yerde. Evet arkadaşlar, böyle bir video çekmeyi istedim arkadaşlar. Aynaya bakıyorum size. Bakıyorum daha doğrusu. Evet arkadaşlar, böyle bir video çektik. Çok güzel bir <laughs> sen kazandın. Çok güzel bir video çektiğimize inanıyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Den den. <laughs> Yarenciyim, ne yapabilirim? Yerde şu.